Evet.
Merhabalar. Ee, şimdi e, belli bir konu ortaya atıldığında, yani bizim şey sorunu, şeye girmeyeyim, pek sosyolojiye girmeyeyim de, e, belli bir konu ortaya atıldığında o konunun e, öncelikle yerini bir tanımlamamız gerekiyor. Şimdi kask nedir? Kask altlarda bisikletli ulaşımın e, ile ilgili bir şey değil aslında. Sadece kişisel güvenliği koruyan, insan can bedenini koruyan bir alet, edevat. E, üst tarafta bizim bisikletle ulaşımı geliştirmek, e, altyapısını geliştirmek, kullanıcı sayısını arttırmak amacıyla bir şeyler yapmamız lazım. Bu platformda onun için kuruldu. Art, altta bir konu ortaya atıldığında insanlar o konunun nerede yer aldığını bilmezse veya göz ardı ederse sadece o konu üzerinden e, şey dalışına, e, ne derler, e, bir konu üzerine dalaşa giriyor. Bizim Türk toplumun e, yapısı da buna çok müsait. Herkes bilgili ama e, bilgiyi e, üst bilgileri göz ardı ederek bir yere konumlandırıp onun üzerinden tartışmaya varmaya çalışıyor. Şimdi kask olsa da olmasa da bence olur. Tıpkı emniyet kemeri gibi. Emniyet kemeri örneği o kadar e, yap-, yapışan bir şey ki, yoksa pandemi yasaklarında şu insanların çıkmaması, insanlara ceza verilmesi vesaire ile karşılaştırılacak değil, sadece emniyet kemeriyle karşılaştırılabilecek bir pozisyonda. O apayrı bir konu. Yani bunu e, planlamanın faşizan bir şeyiyle, e, yöntemle e, uygulattırmaya çalışması değil.
Nasıl yapalım? Ya üstten nasıl bakalım konuya? Sen nasıl diyorsun? Nasıl bakılmalı?
Ben şöyle bakacağız. Şimdi Rahime e, Hanım'ın bahsettiği işte Hollanda'da böyle insanlar kask kullanmıyor falan değil de şimdi gerçekler var. Şimdi bu gerçeklerin oraya e, yönlendirilmesi güzel bir şey ama oraya yönlendirmesi için arada çok büyük bir yol var. O kadar potansiyele sahip miyiz? O kadar görünür müyüz? Hani kritik kitle, critical mass yapıyoruz ya.
Evet, doğru.
Orada katılımcı sayısı, yani adamların gündelik e, yaşamında kullandığı, e, kullanı, gündelik yaşamda kullanan sayısı bizim critical mass'te kullandığımızın bin katı. Öyle bir kitlemiz yok yani.
Doğru, doğru.
Öyle bir kitle olsa zaten insanlar şey yapacak. Artı görmüşsündür, şehir merkezine araç sokulmuyor o ülkelerde. Giren araçlar çok yüksek vergi bedel, şey bedelleriyle, giriş özel bedellerle girebiliyor. Şimdi öyle bir kitlemiz yok. Maalesef ben Anadolu Caddesi'nden gitmek zorundayım. Doğalgaz çukuru kazılıyor ertesi gün. Ee, ışıklarda durmayanlar Toplumun yapısı da var. İşte baskı altında, e, gündelik yaşamda, iş yerinde baskı altında kişi şeyde e, bir tatmin duygusuyla sağlama yapıyor, sollama yapıyor, kuralları hiçe saymayı onun üzerinden e, gerçekleştiriyor. Yani kendini gösterme anlamında. Siz hiçbir kamyonu sağlayan araç gördünüz mü? Avrupa ülkelerinde. Bir kamyon var orta şeritte veya sağ şeritte yoktur yani.
Avrupa'da yoktur herhalde.
Bizim ülkenin gerçekleri bu ama.
Yoktur.
Ben ne zaman bir orta şeritte kamyon görsem arkama bakıyorum. Çünkü biliyorum ki mutlaka biri sağlayacak. yüzde doksan dokuzu sağlıyor. Bisikletin olduğu şeritte insan.
Doğru. Doğru.
Bizim ülkenin gerçekleri var. Şimdi bizim ülkenin gerçeklerinde ileride biz o seviyeye, seviye demeyeyim de yani onların da artıları eksileri var, Avrupa'nın da artıları eksileri var. Bisiklet ulaşımı konusunda o e, güvenlik, o erişebilirlik, her yere erişebilirlik, altyapının sağlamlı, sağlam olması, sağlamlıktan kastım zeminin sağlam olması, ona ulaşabiliyor muyuz? Ulaşamıyoruz. O zaman buna göre önlemler alınması lazım. Kask da burada nerede? İşte bunu tartışmamız lazım. Anadolu Caddesi'nden biri gelirken kasksız gelirse başına bir düşmede neler gelebileceğini ben biliyorum.
Evet, doğru.
Veya yüzde elli kurtulma ihtimalim varken o kask bana o yüzde elliyi sağlıyorsa onu sağlamayacağını biliyorum. Şimdi bunlar üzerinden tartışmak lazım. Yoksa konuyu kask özeline alıp e, rekreatif e, amaçlı ihtiyaçtır. Rekreatif amaçlı mı kullanılsın? Rekreatif al, e, şeyde kullanı, e, rekreatif olan alanlarda kullanılsın diye bir baskı yok tabii ki. Kıyı bölgesinde aracın girmediği, yayaların şey olduğu, hız sınırının olduğu. Mesela yirmi kilometreyi geçemiyoruz bildiğimiz kadarıyla e, rekreasyon alanlarındaki, yaya yollarındaki şeylerle. Orada otuza giden arkadaşlar var, onları da biliyoruz.
Evet.
O alanlarda kullanıp kullanılmadığını tartışmıyoruz. Orada yasaklanıp yasaklanmadığını da tartışmamamız gerekiyor. Tartışmıyoruz derken tartışmak e, isteyen olabilir. O da ayrı konu. E, oradan alıp e, yani em, em, birebir emniyet kemeriyle uyuşuyor aslında. Daha da ben piknik yaparken, arabada otururken emniyet kemeri takmalı mıyım'a geliyor.
Doğru.
E, tabii ki takmayacaksın. Ama trafikte olduğun zaman mecburen takman gerekiyor.
E, kişisel tercihtir meselesinden geldi ya birazcık.
Yani konu
Yani Billur onu söylemişti ama kişisel tercih
Billur ablanın o konuya katılıyorum ama atladığı başka bir şey var.
yani yani
İşte bahsediyoruz, iki tane çocuk öldü. Direkt kasktan. Gördük kafayla bir tanesi direğe vurdu kafasını, kafası orada. Neyse ajite etmeyeyim. Bir tanesi de Bergama'da yokuş aşağı inerken kamyonun altına girdi. Köpek bahane. Orada köpekleri de kamyonun kasasına çarptı.
kamyonetin kasasına çarptı. Evet. Kamyonetin kasasına çarptı.
Orada kaskın olmamasına işte İstanbul'da bir arkadaş vefat etmiş geçen hafta, iki hafta önce.
Yani.
Onu da öğrendim.
Evet.
Bunlar şey şeyler yani Başka bir konu değil. Zorunlu olması trafiğe çıkıyorsa, taşıt trafiğine çıkıyorsa zorunlu olmalı.
Evet, aynen.
Benim kanımca.
Doğru.
Yoksa rekreatif alanlarda insanlar çizgi rota veriyor. İşte dün e, Nejat abiyle konuştuk. Bir karşı gibisinde Tuğba e, Hanım şey yapmıştı. Şuradan yol yapılacak diye. O yolu kullanan bir tek ben varım. Niye ben varım? Çünkü ben rekreatif al insanlar ulaşım amaçlı kullanıyor. Ulaşım e, bisiklet yollarını ulaşım amaçlı kullan, bisikleti ulaşım amaçlı kullanıyor da onların ulaştığı e, bölgeler şehrin e, şey bölgeleri. E, artık altyapısına çok önem verilmiş bölgeleri. Ben Çiğli Evka iki'de oturuyorum. Şemikler'de oturan insanlar var.
Evet, doğru.
Orada insanlar mecburen o bölgeden geçiyor. Oradan geçmek zorunda kalmayanlar orayı bilmiyor.
Doğru, doğru.
Burada da öyle bir şey var. Şimdi Karşıyaka'da oturan insan kasmasa da olura gelir konu.
Şey, doğru. Ya şu, şu da var ama mesela ben şunu dedim, o on bir yaşında işte herkes, on bir yaşında dolduran herkesin karayollarında hakkı var ya. Şimdi demin vardı işte benim kızım var, oğlum var. Şimdi on bir yaşında doldur, birisi sekiz yaşında, birisi on beş yaşında. Tamam, on beş yaşındaki olan doldurmuş, gitsin kullansın dediğim zaman ben e, e, bisiklet yolunda da mesela şimdi şuradan çıkalım, ben Alsancak'tayım, kordona. Kordonda bisiklet yolunda, rekreatif alanda kasksız kullanmasını da çok istemiyorum. Niye? Orada da işte martısı var, bisimi var, gırgırı var, osu var, busu var. E, trafik, trafik e, şey var. Hani geçiyor ya şeyler var yanımızdan ya, geçiyor adam. Yunus polisler geçiyor adam. üç yüz kiloluk motosikletle bisiklet yolundan yanından yanından geçiyor. Yani e, şimdi yani şöyle bir şey var. Tabii ki e, zorunlu olması ve ceza kesilmesi falan konusunda ben de istemem. Yani ben de mesela buradan bakkala giderken akşam gittim, alışverişimi yaptım işte bu hafta sonu için. E, kask takmadım. Ama birisi gelip bana sen bunu işte şehrin göbeğindeki caddeden giderken kask takmadın diye ceza keserse ben de ceza, yani onu çok ben de hoşuma gitmez belki. Yani istemem yani ödemek. Ama bunun şeyi nedir? Hani ne yapmak gerekir bilmiyorum. Belki konuşarak, yani konuşarak değil de yani tartışıyoruz, anla, anlamaya çalışıyoruz konuyu. Yani üst düzeyde.
Mustafa Bey, bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi az önce Münevver Hanım bir video paylaşmış. İzler misin?
Kim paylaşmış?
Yani Münevver Hanım şimdi, ha.
Münevver mi?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Tek bir şey soracağım. Sorum o kadar. Başka bir şey söylemeyeceğim. İzler misin?
Bakayım, dur abi, izleyelim hemen. Açalım.
İzle. Herkes izlesin. Ben tek soru soracağım, o kadar.
Tamam, bir dakika şimdi. Hatta ben ekranı da vereyim. Beraber izleyelim.
Ver, ver.
Şöyle yapalım.
Şimdi bu videoda e, anne e, kız sanırım e, bisiklet sürüyor. Peki e, kaskı niye çocuğun kafasına takmışlar? Veya takmış?
E çünkü hasbelkader çocuğu düşürebilir orada.
Kendi kaskı.
Çocuk düşebilir aşağıya.
E, Kendi düşmez mi?
Ya da kendisi düşebilir de kendisinden çok çocuğunu mu korumak istemiş acaba?
Abi bakın şimdi bak kask tamam tamam da bakın arkadaşlar hani şimdi tartıştığımız mevzu insan hayatından bahsediyoruz. Koruyucu güvenliklerinden bahsediyoruz. Ben de buna karşıyım abi. Sen çocuğunu korumaya alıyorsun, kendin korumaya almıyorsun. Yani sıkıntı burada. Yani başka laf söylemiyorum. O zaman onun çocuğunu da korumasın. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Ha, bu biraz anladım şeye benziyor biraz. Hani uçaklarda diyorlar ya ilk önce.
Abi yani abi gerek yok abi. Bak bunun gereği yok. Herkes biliyor. Yani bunu tartışmaya bile değmez abi. Eğer sen hayatına düştüğün zaman kafan düşüp de öleceğini veya beyin kanamasını geçireceğini tahmin ve yorum yapılabiliyorsa ve bunun karşısında e, eğer bir şey varsa bunun tartışması bile olmaz abi.
Evet.
Kaskın neyin üzerine tartışılması, neyin üzerine üzerine konuşuyor. Değil mi arkadaşımın ismini bilmiyorum. Affedersin, özür diliyorum. Yani bunun değmez abi. Sen eğer insan hayatından bahsediyorsak ve insan hayatını göz önüne buluyorsak biz çok mükemmel bir ülkede olsak Amsterdam'dan da yani o demin bahsettiğim ülkede de evet insanlar çok kötü ama düşme meselesi var abi. Düştüğün zaman ne olacak? Olay bu. Yoksa ben ben de kendi özgüvenle e, gidiyorum. Peki hız yapma o zaman. Niye hız yapıyorum? Yapıyor adam, adam ölecek gidiyor. O, o hız tutkunuymuş.
Ya evet evet.
E, basit değil abi. Bu bana göre böyle abi. Ben çok e, açıkçası bu kask üzerinde, güvenlik üzerinde tartışılmaya e, yer bile bırakmıyorum. Bak açıkçası tartışılmaz.
<laughs>
Bak o zaman eğer kask takılmasını tartışacaksak o zaman iş güvenliğine tartışmamız lazım. Neden bana takıyor?
Evet.
Mesela örnek.
Ona evet evet.
Yani abi gerek yok. O, o, o yüzden yani bunu yani ben e, şiddetle e, karşıyım ve bunun üzerinde de kararım kesindir. Kask gerekirse mecbur olmalı.
<laughs>
Kask gerekirse ehliyetle alınmalı. Kask gerekirse aklına nasıl bir zorunluluk varsa hepsi getirilmeli. Çünkü hayattır.
Yekta Bey, bir araya girebilir miyim?
Evet, teşekkür ederim, sağ olun.
Yekta Bey, biraz önce konuştuklarımız kayda alınmıyordu.
Buyurun. Evet.
Şu anda kayda alınıyor. Bir örnek göstermiştiniz.
Ya alınsın abi.
İş güvenliği ile ilgili bir şey yapmıştınız. Demin onu tekrar yapar mısınız?
Evet işte bak ben bu kaskı takıyorum bak. Bir de adamlar bu düşmesin diye bağcık koymuş. Bakın bağcıkla bağlıyorum düşmesin diye. Yani bu emniyettir yani. E, bunda kötü bir şey yok. Sen kendi sağlığını koruyacaksın arkadaş. Çok mükemmel olabilirsin. Yani bunda bir şey yok. Özgüvenin çok sonsuz olabilir. Yani bundan hiçbir e, tartışmaya mal yok. Ben bir şey diyemiyorum. Eğer sen ölmeyi, o zaman şöyle bir vasiyette bulunmak lazım. O zaman de ki ben bisikletle kask takmadan öldüğüm zaman kimse benim arkamdan ağlamasın, beni gömün atın gitsin. Bu kadar ya. Bunu desin o zaman. Yapacak bir şey yok. Abi bu böyle bir şey abi.
Yok.
Bakın ondan sonra üzülüyoruz. Arkadaşımız çok iyi gidiyoruz. Arkadaşımız böyle gidiyoruz. Abi gerek yok.
Vallahi gerek yok. Eğer insan hayatı ucuzsa bırakın hiç o zaman kural da koymayalım, kırmızı ışık da koymayalım. O zaman güvenli, herkes birbirine saygısı koymayalım abi, o zaman gerek yok.
Ya öyle öyle yok. Ona katılıyorum abi. Şimdi bak şeyde bile yani durduğun yerde bile düşebiliyorsun. Ben durduğum yerde bisikletten düştüm.
Evet abi.
Bak fren yaptım, durdum.
Evet abi.
E, ayağımı çıkaramadım şeyden, e, kilitli pedaldan. Böyle olduğu gibi pizza kulesi gibi aşağı düştüm ve kafamı çarptım. Kask olmasaydı e, yine kafamı
Valla ben de bak benim saçım yok kabul bak benim saçım yok kafamda. Evet kelim.
<chuckles>
Ben de çok artistik pozisyonlar verebilirim. Ben de artist olma. Benim de saçlarım lüle olabilir.
ya hayır onu diyorum. İşte bu iş güvenliği ya yol güvenliği ve iş güvenliği iş, yol iş güvenliği öbür tarafta da yol güvenliği diyorsak hani yol güvenliğinde sadece yolun güvenli olması değil, senin de güvenliğini alman gerekiyor.
Abi gerek yok da.
En önemli güvenlik e, araçlarından birisi kask.
Evet aynen abi.
Yani şimdi ben bisiklet kullanırken kask takmak istemiyorum dersen kişisel tercih midir? Tercihtir. Ama yani ulaşım amaçlı işte yolda giderken senin başına bir kaza gelirse kişisel tercihten dolayı da kaskın yoksa başında o zaman bu kamusal yani suçlu, suçlusun da yo, şöyle yani kanunların seni o yolda ulaşım yaparken e, korumasını çok bekleyemeyeceksin o zaman.
Abi direkt suçlusun. Direkt suçlusun. Direkt suçlusun abi.
Yani öyle bir şey olamayacak. Yani kanuni olarak sen e, kaza yapmışsın ama işte mesela emniyet kemerimi çar- e, takmayıp ben arabanın ön camından dışarı fırlamışım.
Ne? E,
E, o zaman kendim kaza yapmışım. Gidip duvara toslamışım mesela. Duvara çarp, çarparken de e, ön camdan çıkmışım. E, ön camdan çıkıp da gittiğim zaman yani ben burada işte yol hatalıydı, araba kötüydü, yok airbag'im açılmadı falan diyemem. Kişisel tercihtir ama kişisel tercihle ölmek de istemem yani. Böyle bir şeye geliyor konu. Orası biraz çok girift bir böyle acayip bir şey bir nokta. E, zor bir nokta yani.
abi e, tamam katılıyorum. Tercihtir. O zaman e, yani kaskın
Ama şöyle tamam. Çok pardon Egit abi. E, kişisel tercihtir meselesini on bir yaşındaki çocuk için yapamayız.
de,
Çünkü bak on bir yaşındaki çocuğa karayolunda sen bisikletle gidebilirsin diye bir kanun koymuş bu e, hükümet, devlet. Ve bu kanunu şu anda uyguluyorlar, tamam mı? Ben on bir yaşındaki çocuğuma e, karayolları kanununa göre işte senin kask takma zorunluluğun yoktur. Buyur kardeşim sen git diyemem. Hiç kimse diyemez. Hiçbir yerde denmemesi lazım. Yani öyle bir şey yok yani.
bir şey e, o zaman e, bir şey daha e, bu konuda bir kendimle ilgili bir örnek vereyim. E, kapatacağım. Eğer diyelim ki ben e, bundan üç dört sene ben bir video paylaştım. İzledin mi Mustafa Bey? Kendim bir düşme videosu vardı. Benim orada vardır e, kayıtlarda. Eğer bakarsan yok WhatsApp bir yaşam e, platformunda ben bir video attım.
WhatsApp'ta mı?
Kendimin videosunu attım. Diyelim ki ben o gün ben o gün e, kişisel tercihimi kullanıp kask takmasa idim.
Tamam.
E, idim e, ve de e, elimde poşeti de gidona e, takmış oldum. Yani arkaya koyamadım ve e, gidona poşet astım. O poşet benim e, ön diksine e, sarıldı bir sebeple, nasıl oldu bilemiyorum. Ve ben takla attım.
Hmm.
Yani ben o takla attım. O kask olmasa ben şu anda seninle konuşmuyordum. Yani o yüzden e, bak iyi izle, e, dikkat et. E, yani izlersen e, anlayacaksın ne demek. O yüzden abi kişisel tercihleri tamam saygı duyuyorum. Yine saygı duyuyorum. Bak hiç kimseyle o düşüncesinden karşı ona değilim ama maalesef e, eğer kendini ve kendini düşünmüyorsan, eğer geride kalan anne, baba, çocuk, eş gibileri düşünüyorsan kask takmak zorundasın. Nasıl Covid on dokuzda kendini düşünmüyorsan ağzına maskeyi takmıyorlar şu anda çevrene. O zaman sen de eğer kendine e, güven, yani kendine çok güveniyorsan, eğer sen öleceğini de göz önüne bulup da kask takmıyorsan, eğer bırak onu, o zaman çocuğunu düşün. O zaman anneni düşün. O zaman eşini düşün. Ben de bunu bu bu örnekte herhalde çok e, herhalde Covid'le ilgili olduğu için biraz da e, anlaşıldı diye düşünüyorum. O zaman sen kendine acımıyorsan sevdikleri için kask tak. Bu kadar. Yani bunun başka bizim Türkiye şart. Ben Hollanda'da yaşamıyorum. Kusura bakmasın e, yaşayanlar da söyleyenler de veya oradaki bir e, sistemi de Türkiye'nin şartlarına uydurmanın da bir anlamı yok. Biz de daha o seviyeye gelemedik ki uyduralım. Yani ha gelmek istiyoruz.
Doğru doğru.
Kabul ediyorum. Hollanda çok rahat yaşayabilir. Aslan'da çok rahat yaşayabilir. Çok rahat bisiklet sürüyor. Abi Türkiye'de yaşıyoruz abi. Türkiye şartlarına göre konuşuyoruz. Orada yaşayıp da burayı uygulamak zor olabilir. Bir de böyle bir empati yapmak lazım. Tamam, onlara saygı duyuyorum. Orada çok rahattır. La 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 yapabilir veya gezebilirler. Yollar ayrıdır. Her şey ayrıdır. Kabul. Ama Türkiye şartlarında bunların hiçbir daha onda biri yok oradakilerin ya. Onda biri yok. Bırak oranki belki sıfır beşten sıfır nokta beş çıkar. Yani bilemiyorum ne çıkar da. Ee, yani o yüzden yani lütfen e, yaşadığınız şehirle oranın imkanlarıyla e, o imkanlara göre konuşmamak lazım. O imkanlara göre e, şart koşmamak lazım. Empati yapmak lazım. Ben de istiyorum başımın e, serin serin e, sürmek ama olmuyor. Türkiye'de maalesef. O yüzden e, e, veya şöyle de olmalı. Yani kask yapılacaksa etrafı açık olmalı.
Esra Bey, Esra Bey bir söz alabilir miyim?
Efendim. Evet.
Teşekkürler
Buyurun buyurun.
Buyurun, dinliyorum.
katkılarınız için. Ya bu, biz sıradan insanlarız. Bu işin ergonomik hesaplamalarını bilmiyoruz, mühendislik hesaplamalarını bilmiyoruz. Ama örneğin daha önceki bir toplantı için ben sözünü etmiştim. Son yirmi yılda Amerika'da bisiklet kazalarının istatistik raporu tutulmuş ayrıntılı. Ve e, E, ölen bisikletlilerin yüzde yetmişinin kaskının olmadığı kaydedilmiş. Geri kalan yüzde otuzunda yarısında kask var, diğer yarısında da kask olup olmadığı kaydedilmemiş. Yani yüzde yetmiş oranında kaskı olmadığı için muhtemelen ölen insan var. Yani bu benim keyfimden, saçım bozulacaktı, bilmem ne buna inanıyorumdan daha çok bilimsel verilere ve değerlere inanmak lazım. Ee, hani böyle konuşursak konu çok uzun olur, kişisel çatışmaya gider. Bizim esas odaklanmamız gereken, ben orada onu dedim ama o bir saatlik röportajdı, videodaki röportaj. Ben orada işte e, karar mer yani yetkililerin, yetkili derken İçişleri Bakanlığı'nı kastediyorum tabii ki. Bisikletlilerin ışıkları ön ve arka aydınlatması, güvenli bisiklet sürüş tekniklerine uyup uymadığı, işte kırmızı ışıkta geçip geçmediği gibi bisikletlinin uyması gereken kurallar var. Buna bisikletlilerin eğitimi için Milli Eğitim sorumlu, kontrol için İçişleri Bakanlığı sorumlu. Biz, biz bisikletlilerde binen kişi olarak bunu yapmakla yükümlüyüz. Yani böyle ayrıntılı anlatmıştım. Oradan tabii biliyorsunuz haberciler kafasına göre kesiyor, biçiyor, küçük bir kısmını yayınlıyorlar. Kaskla ilgili bence bu kadar çok e, tartışmak yerine bu bilimsel verileri ortaya koyabiliriz yani. E, çünkü bunlar çok ciddi, hani biliyorsunuz beyaz eşya veya teknik bir malzeme üretildiği zaman dayanıklılık testleri yapılır.
Katılıyorum, evet.
Kaç e, ton ağırlığa dayanır ya da güce dayanır gibi. Biz de o bilimsel verilere dayanacağız diye düşünüyorum.
Doğru, doğru.
Teşekkür ederim. Ben de burada bir şey söylemek istiyorum Mustafa. Ya bilimsel veriler, biz okumayı pek sevmeyen bir toplumuz. Yani bir de Avrupa ile kıyaslamaya geldiğimiz zaman yani onların eğitim seviyesinden bilhassa bisiklet üzerindeki duruşumuz önemli. Yani oradaki bisiklet kullanım seviyesine bizim ulaşmamızın arasında çok büyük fark var. Ve çok uzun seneler gerekiyor. Yani ben kendimden örnek vermek istiyorum. Bakın şimdi ben yaklaşık dört senedir, beş senedir okulda milli eğitim okul müdürüyle görüştüm. Okul müdüründen onay aldım. İlçe Milli Eğitim, kaymakamlık onayıyla yaklaşık dört sene, beş sene çocuklara bisiklet eğitimi verdim gönüllü olarak. İlk yaptığım şey buradaki birkaç mağazayla görüşerek eğitimde kullanmak üzere yirmi taneden fazla kask edindim. Bu kaskları mutlaka eğitimde çocukların kullanmasını sağladım. Burada bir algı oluşturmak önemli. Yani burada eğer biz bunu takarsak kendimizi güvende hissedebiliriz. Mutlaka imkanı olmayan olacaktır. Yani sokak arasında çocuk bisiklet kullanıyordur, apartmanın bahçesinde kullanıyordur. Ona bir şey diyemeyiz. Yani illa niye takmıyorsun da dememiz gerekir. Burada bence benim düşüncem şu. Artıyla eksiyle.
Önce bir düşünelim. Kaskı ben niye takıyorum? Kaskı taktığım zaman ne oluyor? Ve takmazsam ne olur? Bunları göz önüne almamız gerekiyor. Kask taktığımız zaman ne oluyor? En fazla dediğimiz gibi saçım bozuluyor veya şekli bozuluyor. Bizi çirkin göstermesi bizim canımızdan önemli değil ki veya kaskla çirkin gözüktüğümüzü de kim öne sürebiliyor? Bu da bir çelişki. Yani kask takmanın bize zararı ne? Ben bunu çözemiyorum bir türlü. Yani ne zarar gelir bize? Bilemiyorum yani, söyleyeceğim bu. Kask takarsak ne kaybederiz? Ama taktığımız zaman çok şey kazanabiliyoruz. Yani bunun öne alınması gerekir. İnsanların bunu düşünmesini sağlamamız gerekir. Veya bunun üzerinde durmamız gerekir, gerekir diye düşünüyorum.
Doğrudur, doğrudur. Doğrudur abi.
Yakalandı.
Son beş dakika yapalım. Ondan sonra kapatalım isterseniz.
Ondan sonra işte yani paket sızısı olmuş.
Refik, sen bir şey söylemek ister misin ilave?
otuz yedi otuz yedi buçuk derece
Valla abi ben yani canla ilgili e, geçmişte çok tecrübem var. Yani uçurtma uçururken ölünür mü?
olsun iyi atlatmışsınız diye.
Ölünebilirmiş demek ki. Sen böyle dediğine göre.
Ölünebilirmiş yani. E, apa, e, en terasa çıkıp e, dört katlı apartman terasına çıkıp orada uçurtma
Tabii eklem
Oho,
uçursak ölünür.
ağrısı, sırt ağrısı.
oho, oho, öyle.
Maalesef beş yaşın, e, yedi yaşında çocuk ölen de yani benim gözümün önünde öldü vesaire. E, bizim yollarımızda, ulaşım ağımızda, e, şeyimizde bizi dördüncü kata çıkartıp terasında uçurtma uçuran kişilere dönüştürüyor. Maalesef de böyle bir altyapısızlığımız varsa e, ona göre hareket etmek zorundayız. Bu e, yani birisinin ceza kesmesiyle e, vesaire olacak da bir şey değil. Maalesef ona göre eğitim, ona göre önlemler ön plana çıkartıp keşke Avrupa ülkeleri gibi olabilsek.
Doğru, doğru.
Yani o ütopyaya dönüşmüş bir şekil bizim için şu anda.
Evet.
Doğru, katılıyorum.
O, o, o zamana kadarki yolu, yolu planlamamız gerekiyor. Yoksa takalım takmayalım kavgası değil. Ölünüyor yani.
Evet abi, doğru.
Tabii.
Dile kolay ölünüyor yani. Kask takmazsak ölünüyor.
Bizim e, dernekte e, Mustafa Bey, Mustafa'lar bisiklette çok ilgileniyor herhalde.
Bu kadar basit.
Mustafa Bey bir arkadaşımız var, o da çok iyi bisikletçi.
<laughs>
E, kaza geçirmiş ve biz kaskı kırılmış ve üzerinde kanla bizim derneğin baş köşesinde dururdu o. Eskiden, daha önceki derneğimizde. Ve onu her yeni gelene gösterirdi. Bak bu kask gördün mü, kırık, üstünde kan var. İşte ben kaza geçirdim, düştüm, bu kask kırıldı. Eğer kask olmasaydı o kırık benim kafamda olacaktı. Yani böyle görsel anlatır. Ya bunu daha fazla tartışmaya ne gerek var arkadaşım? Kolun kırılırsa sorun değil, düzelir. Bacağın da düzelir ama kafa kırılırsa düzelmez işte yani. O anlamda hani e, bunu çok fazla tartışmaya gerek yok diye düşünüyorum.
Doğru, doğru.
Ama tartışılması lazım ki insanların bunu sindirmesi lazım.
Heh, o da tabii.
E, bu tehlikeyi sindirmesi ve bunu e, çevredeki insanları da e, eğitmesi lazım. Neden öyle olduğunu. Yani kendi bilecek ki insanlar bu tartışmalar olacak ki görecek ki insanlar e, çevresine de bunun eğitimini verecek.
Hmm.
İleride daha büyümez bir güruhla biz bunu tekrar tartışmaya çıkmayalım.
Evet. Evet.
Tartışılsın gene.
Evet.
Tamam. Bence gayet verimli oldu. Güzel oldu. Bu kaydı da şimdi yayınlarsak bence faydalı olacaktır.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum herkese. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller.
İyi tatiller, iyi günler.
Görüşürüz. İyi tatiller herkese. Selamlar. Görüşürüz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sağ olun.